üç Aralık iki bin yirmi Engelliler Günü'ne atfen yazılmıştır. Herkese engelsiz ve sağlıklı, sağlıklı günler dilerim. Hazır ol. Olmasa da el ayak, görmese de göz, çıkmasa da ağızdan, duyulmasa da söz. Yeter ki akıl fikir olmasın kör. Asıl engel odur o, onu gör. Ne değişir, ne gelişir, hem engel hem kör. Olsa da bedenin tas tamam, garantisi yok var mı sorsam. Her an her şeye hazır ol insan. Eşit yaratmamış hiçbir şeyi yaratan. Sana düşen düşün de ki bu bir imtihan. Söz Halil Şükrü GÜLTEKİN ve selam.